Abi Minecraft indirme videosu çeker misin?
Tabii ki. <laughs> Evet, tarayıcımızı açıyoruz. Videonun altında vermiş olduğum linki buraya yapıştırıp siteye gidiyoruz. Burada üç saniye veya beş saniye bekleyip açılan dosyayı indiriyoruz. Kaydet dedik. Evet, kaydetti. Hemen klasörde göster dedikten sonra buradan açıyoruz. Ee, bu dosyayı Salih arkadaşımız yaptığı için kendi adını verdi. Hemen şuradan klasöre ayıkla diyorum. Bitişik harflerle Salih Kurt yazıyorum. Tamam'a basıyorum. Zaten şifreyi de videonun altında açıklama kısmında vereceğim. Buradan açıp buradan yönetici olarak çalıştır deyip kurulumu yapıyoruz. Şunları kapatalım. Burada her şeye OK diyorsunuz. Evet, evet. T-Launcher zaten bende kurulu. Olsun, gene de kuracağım. Size göstermek için. OK diyoruz. Complete diyoruz. Bu kadar basit. Buraya geldi. Şimdi bu açılırken tabi Java'yı da yüklemeniz gerekiyor. Eğer yüklü değilse zaten size önerecektir. Update diyoruz. Burada update dedikten sonra iki tane vardı. Bu önemli değil. Yeni yüklemesini yapıyor. Evet, açıldı. Şimdi buradan username'e istediğiniz e, nick'i, her seferinde giriş yaparken gireceğiniz nick'i, ben mesela m nokta ali diye giriş yapacağım. Burada da oynamak istediğiniz sürümler var. Ben en son sürümü seçiyorum her zaman. Install diyorum. Yüklemesini bekliyorum. Evet, dosyalar yükleniyor. Tamamen ücretsiz. Ee, kesinlikle virüs, e, ne bileyim benzeri şeyler yok. Ücretsiz bir şekilde evde boş boş oturup sıkılacağınıza indirip oynayabileceğiniz çok güzel bir oyun. Ee, benim de videolarım var zaten. Sevdiğim oyunlardan birisi.
Yakın zamanda yeni oyunlara da başlayacağım. Yeni videolara da başlayacağım arkadaşlar. Ee, seri halinde part part videolar çekmeye başlayacağım. Ee, simülatör oyunları olsun. Ee, savaş oyunlarına pek ağırlık vermeyeceğim. Hani sevmiyorum. Gene de eğer isterseniz aşağı yorumlarda belirtebilirsiniz. Savaş oyunu istiyoruz diye. Genellikle simülatör, ev yapımı, ne bileyim Minecraft, zeka oyunu falan filan. Yükleme bitmek üzere. Bu en son sürüm galiba. bir on beş iki. Gene de bakacağım şimdi. Umarım benim dünyamda zarar görmemiştir. Size göstermek için çekiyorum. Yeniden yüklüyorum. Ben de yüklü olduğu halde. Evet, buradan OK diyoruz. Enter game diyoruz. Enter game. Oyunu açması lazım şimdi. Hemen beklerken şunun da adını T-Launcher değil de Minecraft olarak değiştirebilirsiniz. bir. Ben de bir tane olduğu için bunu da bir yapıyorum. Devam. Evet. İndirdi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Oyunumuza giriş yapalım. İlk kurulum olduğu için birazcık zaman alıyor. Evet, bendeki kurulu olan dosyayı açtı zaten. Bakalım benim dünyalarım duruyor. Evet, duruyor. Hemen bakıyorum, şuradan girişi yapıyorum. Bu dünyaya gerçekten yüklemek istiyor musunuz? Yedekle ve yükle diyelim. Umarım önceden yapmış olduğum yapılara bir zarar gelmez. Yine de bakıyorum. on megabayt yedeklendi. Son sürüm galiba bu. Umarım öyledir yani. Şimdi bizim yaptığımız işlem dosya üstüne dosya yazmak olduğu için biraz zorlanıyor. İnşallah dediğim gibi önceden yapmış olduğum yapılara bir zarar gelmez. Umarım herkes indirebilir sorunsuz bir şekilde. Hemen bakıyorum, yağmur yağıyor. Birazcık kendine gelsin. Hatta kar yağıyor. Evet, yaptığım yapılar galiba duruyor. Mu? Bayağı bir kastı.
Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu kadar basit. Ee, önceden yapmış olduğum yapılar da duruyor. Çok şükür. Ee, <laughs> umarım beğenmişsinizdir. Ee, tamamen ücretsiz. Kesinlikle virüs virüs olayı yok. Ee, indirip rahatça oynayabilirsiniz. Ee, lütfen beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın beğendiyseniz. Ee, bu tarz içeriklerin devamı için de lütfen yorumlarda belirtmeyi de unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. İyi günler.